Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Sevimli Dostlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlarımız kanalına. Bugün sizlerle birlikte e, çiçekli kaktüsleri göstereceğim. Nasıl bakmamız gerektiğini, nelere dikkat etmemiz gerektiğini. Aslında e, pek bir şey yapmamıza gerek yok. Zaten kaktüslerin muz suyu, soğan kabuğu suyu gibi şeyleri sevmediğini de söylemiştim. Tek yapmanız gereken şeye dikkat etmeniz arkadaşlar. Kesinlikle fazla dokunmamanız gerekiyor çünkü çok ince, yani çok ince bir bağlantısı var. Tek bir tane çiçek çıkmıyor. Şöyle göstereyim. Bir, iki, üç tane de çıkabiliyor. Yani bayağı bir çıkabiliyor arkadaşlar. Ee, suyu yine aynı şekilde vermeniz gerekiyor. Ben az önce verdim. Toprağı hala nemli birazcık. Arkadaşlar açılıp kapanma gibi bir e, eylemi var çiçeğimizin. Çiçek açılıp kapanabiliyor. Şöyle ki sabah çok güneş geldiğinde açılıyor. Akşama doğru kapanıyor arkadaşlar. Bunu e, çiçeğime bir şey mi oldu diye merak etmeyin yani. Şöyle büyük yuvarlak kaktüslerden aldım. Diğerlerinde çıkacak mı bilmiyorum. Tavşan kulağı ve diğer kaktüsümüz gibi kaktüsler çıkacak mı bilmiyorum. Ama bunda çıktı. Siz böyle kaktüsler alın, daha iyi olur. İnternetten de araştırabilirsiniz arkadaşlar. Zaten açıklama kısmına kaktüse bakımla ilgili bir video koydum. Ona da bakıp e, kaktüslere nasıl bakılacağını öğrenebilirsiniz. Benimkiler birkaç ayda böyle oldu. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. üzere. İyi, hoşça kalın, iyi kalın.